Yüzme sezonu açıldı, yaz geldi, havalar ısındı, insanlar denize daha fazla girmeye başladı ve hal böyle olunca birçok boğulma vakası ve boğulma tehlikesi haberini de bizler peş peşe ekranlarınıza taşımaya başladık. Tam da bu noktada Ordu Tabipler Odası'ndan uyarı geldi.
Yaz sıcakları deniz sezonunu da hareketlendirdi. Bu hareketlilik denizlerdeki boğulma vakalarının ve boğulma tehlikelerinin yeniden gündeme gelmesine neden oldu. Geçtiğimiz günlerde Ordu'nun Fatsa ve Ünye ilçelerinde 5 kişi boğulma tehlikesi geçirmiş, ölümle burun buruna gelen vatandaşlar görevliler tarafından kurtarılmıştı. Boğulma vakaları ile ilgili uyarı niteliğindeki açıklama Ordu Tabipler Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun'dan geldi. Deniz sezonunda serinlemek isteyenlere uyarılarda bulunan Coşkun dikkatli ve tedbirli olunmasını istedi.
Son günlerde suda boğulmalar ortaya çıkmakta. Suda boğulma tehlikeleri de ortaya çıkmakta. Bu konuda özellikle şuna dikkat edilmesi gerekir. Özellikle Karadeniz'de çeken akıntı dediğimiz bir akıntı var. Bu da denizin daha çok dalgalı ve rüzgarlı olduğu zamanlarında ortaya çıkar. Ben bütün vatandaşlarımızdan, özellikle gençlerimizden dalgalı ve rüzgarlı havalarda denize girilmemesini özellikle rica ediyorum. Kendi sağlıklarını düşünsünler. Ne kadar yüzme bilirlerse bilsinler. Tabiri caizse denizde şaka olmaz. Rüzgarlı ve dalgalı havalar, dalgalı denizlerde asla suya girmekten imtina etsinler. Kendi canlarını korusunlar.